E, tabii Diyanet İşleri Başkanlığımızın harcama kalemlerine göre meclisten de e, bütçesi ona göre ayarlanıyor ve e, o şekilde de e, bütçe görüşmeleri neticesinde de Meclis Genel Kurulu'nun onayıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nda belli bir bütçe tahsis ediliyor. Dolayısıyla e, camilerimizin özellikle aydınlatma giderleri devletimiz tarafından kısmi olarak karşılanmakta. Tamamen yasa olarak tamamen karşılanması gerekiyor ama bazen geçtiğimiz dönemler gereği bütçe kısıtlamaları, bütçe daraltmalarından dolayı bunlar kısmi olarak karşılanma noktasında bir yardımcı olunuyor. Ama e, soğutma ve ısıtma noktasında e, kesinlikle e, tamamen bunu camiler kendileri karşılamak zorunda kalıyor. Dolayısıyla bu da ülkemizin çeşitli bölgelerinde e, çok çeşitli sıkıntılara, mağduriyetlere sebep oluyor. Tabii bizde elektrik müessesemiz özelleştirildiği için e, dolayısıyla ibadethane e, muamelesi yapılmıyor ve direkt e, faturaları geciktirildiği zaman bu anlamda elektrikler kesiliyor, belki icralık oluyor. Ülkemizin birçok noktasında da bu konuda sıkıntılar yaşanıyor ve karşılaşılıyor. Dolayısıyla Diyanet Sen olarak bizim talebimiz kesinlikle camilerimizin de aynen aydınlatmada olduğu gibi ısıtma ve soğutma giderlerinin de devletimiz tarafından karşılanması ve bu konuda ülkemizin çeşitli bölgelerinde oluşan mağduriyetlerin giderilmesi, sanki camilerin, hükümetin camileri elekt- cami elektriklerini kesiyormuş gibi, camileri karanlığa boyuyormuş gibi oluşan bir takım art niyetli insanların da oluşturmaya çalıştığı algıların da bu anlamda yıkılarak bir rahatlama oluşturulacağını ve bu konudaki taleplerimizi de tüm yetkililere, başkanlığımıza, hükümetin yetkililerine de iletiyoruz. İnşallah bunları da takip ediyoruz. Yani konu bağlamında eklemek istediğim şeyler, dolayısıyla bu problemlerin giderilmesi, bu problemlerin kaldırılması. Şu anda mesela ülkemiz genelinde cemevlerini bile Kültür Bakanlığı'na bağlayarak, kültür evleri pozisyonuna getirilerek, dolayısıyla bunların bütün giderleri devlet tarafından karşılanıyor. Ha, karşılanması gereklidir. Biz buna karşı değiliz. Elbette olması gerekiyormuş, olmuştur. Ama bu anlamda böyle bir adımın da, bu şekilde bir yaklaşımın da camiler hususunda yapılmasını hükümetten bekliyoruz.